Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
İhanet.
En büyük pişmanlığınız nedir?
AK Parti'ye oy vermem.
Bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
Efendim?
Bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
O için yorum yapmıyorum. Benden aklayacağım. Şu an boştayız. Hayat böyle.
Peki, teşekkürler. En büyük pişmanlığınız nedir?
En iyi yer Türkiye'dir ama şimdi hepsi pişman ettiler bizi. En başta CHP. Bak CHP, yani CHP deyince affedersin Türkiye'nin baş belası. Anladın mı? Bak yalan, dolan, fırıldak her şey var. Her pislik var. Ya insan biraz merhamet, biraz vicdan ister. Yani ben hayatta da oy vermedim. Bak şimdi Tayyip Erdoğan'a oy veriyordum ya şimdiye kadar. Şimdi ona da vermiyorum. Sen nasıl kendine %50 zam veriyorsun da %50 200 milyon aylığın milletvekilleri? Bir gariban emekli 13 milyona, 12,5 milyona geçinebilir mi ya? En büyük bak şimdiye kadar oy hep ona verdim ve onun için de çalıştım. Ama pişman oldum. Anladın mı kardeşim?
Kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Evet, tabii ki de. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Peki üç ayları sayabilir misiniz?
Üç aylar Recep, Şaban ve Ramazan ayı.
Peki imsak nedir?
İmsak oruçta, oruç aylarında yemekten önce sanırım sahurdan önce sahur saati gibi bir şey. Tam olarak anlamını bilmiyorum ama Ramazan ayı ile alakalı.
Peki, teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
İhanet.
En büyük pişmanlığınız nedir?
Okumamak.
Gereksiz övülen bir şey söyleyebilir misiniz?
Anlamadım.
Gereksiz övülen bir şey.
İnsanların kendi kendini övmesi herhalde.
Bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
<laughs> Ya tozu dumana katıp gidersin ya da tozumu dumanımı yutarsın.
Peki, teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
İhanet.
En büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım, onu söylemeyeyim yani, tamam mı?
Parayla saadet olur mu?
Olmaz.
Peki bize bir kamyon arkası yazısı söyler misiniz?
Buyur.
Kamyon arkası yazısı. Biliyor musunuz?
Babam sağ olsun.
Peki, teşekkürler. En büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım işsizlik. İş yok. Ondan sonra para yok. Emeklilere para var, bize bir şey yok. Ondan sonra emekliler benden daha fazla ağlıyor. Genelde emekli olduğu halde. Biz yaşlı olduğumuzda yaşlık aylığı alıyor. Onda yarısını alıyor, yarısı kalıyor.
Parayla saadet olur mu?
İşte olunmuyor işte. Ama yok. Diyeceğim o yeğenim.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Affetme dediğim ne? İş yok, güç yok. O yüzden affetmiyorum.
Yani geçen gün aha arkadaşım birine dedim böyle böyle bu nasıl devlet dedim. Ben kötü oldum, yani kötülük kelimeleri duydum ben.
Eski gençlik mi, yeni gençlik mi?
Yeni gençlik tabii. Yeni gençler çok süper, iyi. Eski gençlikte saygı sevgi vardı da. Ama şimdi gençlerimiz daha iyi şükür. Çok güzel, iyi.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz bir şey var mı?
Ya geçmiş insanlık başkaydı ya. O zaman insanlık vardı, saygı sevgi vardı. Şimdi o yok. Ama şimdi bolluk var, bereket var. Çok şükür.
Teknolojinin ve yapay zekanın faydalı olacağını düşünüyor musunuz yoksa zararlı mı olacağını düşünüyorsunuz?
Vallahi ondan fazla anlamıyorum. İnşallah kârlı olur. Zararlı bir şey olmaz inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Zengin olsanız ne yapardınız o parayla?
Zengin olsam fakire, yetimlere destek verirdim. Garibanlara destek verirdim. Şurada bak adam bir tanesi 5 lirayla 5 lirayla çocuğu hasta para topluyor. Devlet bilmiyor mu bunu? Hükümet bilmiyor mu bunu? Kendine yiyor, kendine içiyor. Başka neyi var ki?
Sizce eski gençlik mi, yeni gençlik mi?
Eski gençliğiyle şimdiki gençliğin bir mi olur? Eski gençlik paranın kıymetini biliyordu. Ana baba kıymeti biliyordu. Anası babasının sözünü tutuyordu. Şimdi gençlikte ne var ki?
Geçmişte özlem duyduğunuz şey nedir acaba?
Eskilere özlem duyduğum gitse de ta 1970'ler 80'ler gelse de ben onunla huzurlu olsam. Şimdikiler ne? Para mı var ki? Hepsi vurup kırıyorlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ben sorayım. Zengin olsanız ilk ne yapardınız?
Fakir fukaraya yardım ederim. Durumu müsait olmayanlara bir el verirdim, el uzatırdım. İşte tekrardan yoluma bakardım. Değişmezdim, kesinlikle değişmezdim. Yine aynı kalırdım. Büyük ihtimal sık sık Türkiye'ye gelir giderdim. Yani öyle yani. Başka da bir şey yok.
Peki geçmişte pişman olduğunuz bir şey var mı acaba?
Yok. Kesinlikle yok.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İlk yapacağınız şey neydi?
Zengin olsam ilk yapacağım şey neydi Mevla'yı bilmiyorum ama ona göre şey yaparım. 4-5 tane tekel bayi. Yanıma güzel bir pavyon açardım abi. İşin başına da ben geçerdim. Yanıma gülen kardeşimi alırdım. Pavyon abi bizim iş. Pavyon yapardım yani. Şu an param olsa direkt pavyon açardım. Tekel bayi pavyon.
En büyük hayaliniz nedir?
En büyük hayalim pavyon sahibi olmak abi. <laughs> Bir de pavyon sahibi de biz olmak yani. En büyük hayalim bu.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Eski gençlik mi, yeni gençlik mi acaba?
Eski.
Neden eski gençlik?
Daha iyi niyetli diyebilir miyim bilmiyorum ya.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir?
Çok gezen bilir.
Geçmişte sizi üzen bir olay oldu mu?
Çocukluğumu özlüyorum. Başka bir şey.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Cebel Tarık Boğazı nerededir?
Onu bilmiyorum abi.
Cuma namazı kaç rekattır?
4 rekat.
Hacca gitmek farz mı, sünnet mi?
Farz.
3 ayları sayabilir misiniz?
Recep, Şaban, Ramazan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Zengin olsak efendim devletimize vergimi yeterince veririm. Vatandaşlara faydalı olmaya çalışırım. Kendi derdimle, kendi şeylerimle de faydalı olmaya çalışırım. Bir iş yeri açmaya çalışırız. O paranın hamballığını ne yapacağız efendim? Faydalı olmadıktan sonra değil mi yani? Bir iş yeri açacaksın, vatandaşı çalıştıracaksın. Hakikaten büyük bir zenginliğse yani. Her zenginimiz çalışıyor, biz de çalışacak yani. Faydalı olmaya çalışırız. Bugün paran varsa her şeyin var. Parası olmayan adam hiçbir şey yok. Hacca da gitsen para lazım, zekat da versen para lazım. Fukara talebeler okuturuz. Buna benzer birçok hizmetler yaparız yani. Paranın yapacağı çok işler var yani. Onun için biz de faydalı olmaya çalışırız. Memleketimizin iş sahiplerine faydalı olmaya çalışırız. Fukaralarına, devletimize vergi vermeye çalışırız. Her dert çok yani. Paraya ihtiyaç yok yani. Sorduğunuz için hürmetler ederim yani.
Biz teşekkür ederiz.
Değil mi efendim?
Zengin olsan ilk ne yapardın o parayla?
Abi zengin olsam ilk önce kendime gider bir tane güzel motor alırdım. Güzel antrenmanlara gidip gelmek için. Çok param olun giderdim abi, bir tane internet kafe açardım biliyor musun? Otururdum oraya böyle gençlerle bir mükemmel sohbet ede ede böyle çok güzel bir internet kafe işletirdim. Hayalim bu yani. Böyle internet kafe sahibi olmak, böyle gençlerle birlikte yan yana oturmak, böyle bir onların ortamında olmayı çok isterdim abi.
Pişman olduğun bir şey var mı acaba hayattan?
Abi pişman olduğum bir şey, geçmişte çok hatalar yaptım. Yani geçmişte çok yüz verilmeyecek insanlara yüz verdim. Ya geçmişteki yaptığım hatalar bunlardır yani. Pişmanlığım budur abi.
Teşekkür ederiz.